Selamlar, ben Kerem. Arkadaşlar nasılsınız? Bugün emin adımlarla on bin kupaya doğru ilerliyoruz ve ilerleyeceğiz sizlerle birlikte. Sanırım üç tane maçımız kaldı on bin olmamıza ve birlikte olalım istedim. Birinci deprem destemiz her zamanki gibi. Çok vakit kaybetmeden ilk maçımıza geçelim arkadaşlar. Oyunun içinde tekrar sohbet edeceğiz. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Astro World. Oğlum kuleleri ne kadar güzelmiş adamın. Kıpkırmızı, baksana şunlara. Sürpriz hediye. Neyse. Bu arada salla kazandan bir günlük on gigabayt internet çıkarttım. İnternet problemi yaşadığım için ee, canlı yayın açamıyordum. Bugün inşallah canlı yayın açmaya çalışacağım. O on gigabayt internet sağ olsun. Ya on gigabayt internet veriyorsun, o da bir günlük veriyorsun. Versene şu iki üç günlük. on gigabayt interneti bir günde nasıl bitirek ya? Şöyle sağdan bir binici atalım. Adam çok garip başladı. Kraliyet hayaleti attı, arkasına kraliyet şey Pekka attı sonra. Garipti yani, neyse. Şöyle fişekçi atalım yavaştan. O koç binicisi de geldi. Şuraya Valkür. Şuraya iskeletler. Biraz hasar yedik, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Köprü spam oynuyor rakibimiz. Köprü spam'a karşı iyi gibiyiz. Sorun olmaz. Bence alabiliriz maçı. O haydut kuleme vurmasın ama. Aha tamam, fişekçi ıskalayacak sandım. Neyse. Arkadaşlar ee, turnuva da açacağız canlı yayında. Videoyu izleyenler turnuvaya gelmeyi de unutmasın. Şöyle domuz binicisi. Kraliyet hayaleti arkasından gitsin. Pekka geldi. Abi yokluktan yokluktan binici ile savunma yapıyoruz ya. Kraliyet hayaleti vuracak. Yapacak bir şey yok. Adamda her şey var abi ya. Pekka nereye gidiyorsun? Şöyle şuraya iskeletler de domuzcuk ananı sikeyim. Kafayı yersin ya. Kafayı yersin. Pekka niye arkaya dönmedi? Amına soktuğumun koca götlüsü. Neyse. Oo kanka. Çok agresifsin. Neyse Valkür. Umarım çok iksiri yoktur ya. Alev topunu da harcadı ama. Haydut. Bir evrimli fişekçi yollarsam orada. Hadi. Hadi ölme binici. Biraz daha yaşa canım. Fişekçi vur oğlum. Hadi biraz daha. Hadi alalım o kuleyi. Alalım o kuleyi. Alalım o kuleyi. Oy evrimli Valkür. Evrim. Aha çarpma bastı. Evrimli Valkür orada ne güzel attı. Hmm. Şöyle Tomruk. Bakalım Pekka'sını atacak mı arkadan? Oradan atıyor Gavat. Gavat'ın doğurduğu oradan atıyor. Neyse sorun yok, biz alırız. Pekka arkadan gelsin, tamam. Şöyle fişekçimizi atalım arkadan. Güzel, şu buraya gitsin. Tam o sırada biniciyi basalım. Şöyle deprem, bu mal korur. Mal bu çünkü. Ben bu biniciyi savunacağını tahmin ettim bunun çünkü. Neyse. Şöyle şuradan bir valkür atalım. Bir depreme alıyoruz orayı. Fişekçi.
Şöyle Tesla. Şuraya Tomruk. Şuraya iskeletler. Tamam. Alıyor gibiyiz beyler. Güzel topladık. Şöyle buz ruhu. Pekka ne yapıyorsun? Tamam, orta kuleden biraz hasar yemiş olalım. Vurma bir tane daha. Çok güzel. Haydi bismillah. Yeniden doğuyoruz. Diriliyoruz beyler, hazırlanın. Şöyle fişekçiyle şunu indirelim derken kraliyet hayaletine sokuyum ya. Neyse. Şöyle Tomruk. Şöyle koruyacağım fişekçimi. Ah, koruyamadım aşkımı ya. Neyse, Pekka'sı var. Aha geldi. Şöyle Tesla. Umarım koç binicisi basmaz. Şöyle buz ruhu. Arkadan fişekçi. Tamam, koç binicisi basmadı. Güzel. Pekka'sı öldü. Buradan atak yapabiliriz. Valkür. Şöyle Tomruk. Hadi Valkür'üm. Hallet o koç binicisini. Sakın koşmasın. Tamam. Şimdi atağa biz çıkıyoruz. Haydi bismillah. Bu maçı hak ettik ya. Hak ettik. Domuz binicisi. Şöyle fişekçi. Şöyle buz ruhu ortadan. Hadi oğlum vurun kuleye. Hadi. Güzel, iki tane fişekçi geliyor. Oy. Güzel. Güzelimsi. Güzelimsi. Tamam. Güzelimsi. Ee, bir daha binici basmayacağım. Adam arkadan Pekka ile çıkacak çünkü, evet. Şöyle Tesla'yı basacağım. İkinci Tesla'ya döneriz en kötü. Evrimli fişekçimiz var. Güzel bir savunma yaparız diye düşünüyorum. Deste dönsün Tomruk. Şöyle fişekçi. Güzel. Alev topu atar en kötü. Güzel. Bakalım alev topu mu atacak? Atarsa onun kötülüğünü aslında. Oy çok iyi. Hadi. Tamam. Biz çıkıyoruz atağa. Haydi bismillah. Ya Allah bismillah. İki tane fişekçi. Çok güzel. Sal oğlum oyunu. Alev topu atıyor. Ne yapıyorsun? <laughs> Geri zekalı ne yapıyor orada? Bir şey mi oldu internetin acaba? İşte bu. İşte bu. Çok güzeldi. Çok güzel çevirdik. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı kazandık. Çok garip bir maçtı. Güzel aldık ama rakip son anda çok garip şeyler yaptı. O alev topu neydi öyle? Herhalde internetsel bir sorun yaşadı. Neyse. Biz iş, yolumuza bakarız. Bol şans dostum. Ee, şöyle buz ruhu. Tesla. Ya shorts videolarında Tesla'ları görenler diyor. O Tesla ne abi diyorlar. Kankacım adam binici iki nokta binici oynuyor. Adam binici dışında nasıl atak yapabilir? Tesla ister ortadan atarım ister oradan atarım. Ya biraz oyun hızlı döndüğü için bazen yanlışlıkla atabiliyoruz öyle. Çok takılmayın onlara. Adamın güçlü madencisi on üç level. Çok güzel. Bakalım özellik kullanacak mı? Valkür'ü ortadan atsam daha iyi olurdu. Şöyle bir tomruk atayım. Valkür'üm ölmesin. Tamam. Şöyle buz ruhu. Binici. Şuraya doğru deprem. Hadi bakalım, tamam. Kule kullanmadı. Çok güzel. Çetesini de aldı Valkür'ün. Mükemmel. Bu adam şimdi şey basacak. E, binici basar. Ama basarsa depreme iksiri kalmaz. Çok güzel. Şöyle arkada şunları öldüreyim. Abo. Bu kötü oldu işte arkadaşlar. Bu berbat oldu. Berbat savundum. Elimdeki... Ya mal mısın Kerem sen ya? Böyle mallıklarım tutuyor bazen ya. Tesla'yı bok gibi atarsam böyle olur şimdi ha. Al. Öne geçtiğimiz şeyi adama verdik şimdi ya. Neyse.
Mal gibi var ya. Neyse ya. Kendime tilt oluyorum bazen. Yapacak bir şey yok. Binicisi döndü mü acaba derken sen de bir siktir git amına koyayım. Bu nasıl bir deste kardeşim ya. Aha oklarını da attı. Şöyle iskelet atalım bari. Vursun sağdan, vurmaya hakkı var ya. Şöyle buz ruhu. Tamam, son anda. Son anda, son anda, son anda. Aslında iyi. Antiyiz bu rakibi biraz. Evrimli Valkür ve evrimli fişekçimiz buna counterlayacak. Bakalım binici atacak mı? Şöyle tomruk. Bunun kulübesi yok arkadaşlar. Şş, siktir git ya. Siktir git ya. Uf. Yanlış kart attım da iyi vurmadılar. Aha. Şeyi kaçırdı. Aha. Çok iyi. Koruyacağım onu. Derken o da evrimli fişekçi attı. Şöyle binici. Şöyle fişekçi. Şöyle deprem. Hadi bismillah, o muhafızlar sorun yaratmaz umarım ya. Şöyle tomruk. Sağdan hasar vurmasına izin vereceğim. Şöyle Tesla. Buz ruhu, iskelet. Sağdan vuruyor, bir şey olmaz. Biz soldan çok öndeyiz. İyi topladık maçı ya. Çok geri zekalı gibi oynuyorum aynı ya. Neyse maçı alalım da. Şöyle fişekçi. Vurdu aha. Vurdu, kafayı yersin. Sağdan daha çok vurdu. Fişekçimiz de öldü. Şöyle tomruk. Şöyle fişekçi. Aha vurmadı, güzel. Maça bak ya. Aha tamam. Hadi Goblin çetesine tomruk, çok güzel. Çok güzel kazandık. Çok güzel kazandık. İyi oyundu. İyi oyundu. Çok berbat bir maçtı. Gözünüzü kanatmış olabilirim ama boş verin, kazandık maçı. Evet, son maçımız arkadaşlar. <laughs> Rakibe bak. Buz ruhunu çok seviyor herhalde. Son maçımız, on bin olma maçımız. İki tane de izleyicimiz var. Hadi bakalım. Şöyle iskeletler. Tamam kanka, ben de seni öpüyorum canım. Şöyle fişekçimizi atalım arkadan. Buz ruhu var. Logbait mi oynuyorsun acaba? Buz ruhunu çok seviyorsun. Au. Roket. Alev topu geldi. Bir atağa çıkalım mı? Cehennem kulesi mi oynuyorsun? Şöyle domuz binicisi ama top attı. Şöyle bir deprem. Havan oynuyor. O depremim değmedi mi ya? Aha çok güzel. Havan bir tane vurdu. Binici kulede çok güzel. Valkür tanklıyor. Bayağı vurduk. Şöyle Tesla. İskelet fıçısına tomruk atmayacağım. Çetesi falan var. Fıçısı olabilir. Riske atmayalım. üç tane izleyicimiz var. Dostlarımıza öpücük atalım. on bin olma maçımız. Haydi bakalım. Havan oynuyor. Dikkatli olalım. Şakaya gelmez. Biraz antisiyiz deprem oynadığımız için havana karşı. Ee, alev topu atıyor. Arkadan fişekçi atmayacağım.
Şöyle iskeletler. Binici. Bir de fişekçi. Tamam, deprem. Güzel. Mızraklısı da varmış. Binici bir tane vuracak orada. Güzel. Çok güzel. Fişekçi al o mızraklıları canım. <laughs> Iskalayıp duruyor, çok komik ya. Neyse. Ee, buz ruhumuzu atalım. İskelet fıçısı. Önemli maç olduğu için çok sohbet de edemiyorum, kusura bakmayın. Şöyle Valkür. Güzel. Bak Valkür, silahşör Valkür'ü tanklayınca neyse bunu yapayım ya. Şövalye attı adam. Yapacak bir şey yok. Şöyle domuz binicisi. Şöyle tomruk. Çok iyi. Buz ruhu adama hiç şans bile vermiyoruz yani. Çok güzel. Bu iyi işte. Şöyle iskeletler. Çok güzel. Şöyle Tesla. Hiç riske girmeyelim. Evrimli şey şakaya gelmez. Şöyle tut deprem. Hiç şakaya gelmez dediğim gibi. Şöyle binici. Fişekçi. Aa, adam atak deniyor. <laughs> Adam artık bir atak yapmam gerekiyor dedi. Güzel. Şuraya buz ruhu. Tesla atmayacağım. Şöyle Valkür atacağım. Ve atağa çıkacağım. Şöyle fişekçim. Evet, aldık kuleyi şu anda. on beş saniye kala. Çok güzel. İyi oyundu. Teşekkürler dostum. Biraz oyuna odaklan istersen. Sürekli emoji atıp duruyorsun. Ama iyi bir adam ya. üç tane de arkadaş izliyor. Biraz baskı kurmuş olabiliriz ona. Öpelim onu. <laughs> Hadi bakalım, on bin kupa aldık. Haydi bismillah. Evet, artı on yedi. Artı on yedi. Haydi bakalım. Oy. Bakalım ne diyor? Yeni ödüller, kazanabileceğin yeni bir rozet. Temmuz arenaları. Hadi bakalım. Oduncu aşkı. Oduncu aşkı. Bu neymiş arkadaşlar da sıralama. Oo, burada da yeni ödüller var. iki bin şey veriyor. Büyü Akademisi. Bunları yeni görüyorum valla. Rün Röllik, Rün Lörükeri. Birinci sezon üç arenası üç. on beşe kadar Büyük Clash. Vay be. Güzel şeyler geliyor ha. Heyecanlandım. Hadi bakalım, on bin olduk. Elhamdülillah. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Güzel bir video muydu bilmiyorum. Çok sohbet edemedim. Ee, ama on bin kupa olduk. Maçlara odaklandım. Güzel maçlardı. Videoyu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.